Herkese merhabalar. Bugün yine sizinle muhteşem bir ritim oyunuyla birlikteyim. Oyunumun adı Dum Dum Cafer. Bunun için gerekli malzemelerimiz mutfaktaki malzemeler. Çünkü en güzel ritim oyunu malzemeleri mutfakta oluyor. Mutfaktaki malzemelerden çok değişik sesler çıkıyor. Şu şekilde bir adet kavanoz, şöyle minik bir çelik tencere, bir tane plastik kap ve şu şekilde tahtadan yapılmış bir adet malzeme. Ve bir tane tahta kaşık ve bir tane de oyuncağa ihtiyacımız var. Oyuncağımızın ismi Cafer olacak. Hadi bakalım başlayalım. Oyunum çok basit. Şu şekilde oynanıyor. Ben oyuncağımı Cafer'i bu malzemelerden birinin üstüne koyuyorum. Ve müziğim başlıyor. Müziğin başladığında ritim ile birlikte oyuncağımın olduğu yere şş yapıyorum. Bu şekilde. Şş. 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 Sonra müziğin bir kısmında dum dum Cafer şimdi değiş son ki başla dediği zaman ben istersen malzemeleri ya da Cafer'i başka bir yere koyuyorum. Sonra müziğin başlamasında bir düdük var. Düdük diye çaldığında müziğin başlamış oluyor. Sonra tekrardan ritim ile başlıyorum. Şş. Şş. Bir daha dedi. Dum dum Cafer şimdi değiş son ki başla. Bu sefer müzik aletlerinin yerini değiştiriyorum. Ve yine de Cafer'i başka bir yere koyuyorum. Şş. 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 Şimdi sıra müzikli kısımda. Hadi bakalım başlayalım.
Dum, dum, Cafer, haydi değiş, son, iki, başla.
Düdük çalınca başlıyoruz.
Dum Cafer, haydi değiş, son, iki, başla.
Bu şekilde oyunum devam ediyor. Şimdi sıra sizde. Siz de yapmış olduğunuz ritim oyunu bana iletmeyi unutmayın.
Cafer, haydi dans et, şimdi başla.
Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.